Merhaba değerli takipçilerimiz, bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesi ile sizlerleyiz. TÜRKİYE'DEN milyar dolarlık anlaşma. Erdoğan görüşecek. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleştireceği Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev ile görüşmesinin en önemli başlıkları, Rusya-Ukrayna Savaşı ile Doğu-Batı güzergahında Hazar Denizi geçişli orta koridorun geliştirilmesi gerektiği olacak. Bu kapsamda, Türkiye-Kazakistan arasında taşımacılık alanında tam serbestin sağlanması konusunda atılacak somut adımlar masaya yatırılacak. Cumhurbaşkanı Erdoğan, 4 Nisan'da Tokayev ile yaptığı telefon görüşmesinde Türkiye ile Kazakistan arasında taşımacılık alanında tam serbestinin sağlanması zarureti ortaya çıktığını, bu konuda somut adımlar atmanın faydalı olacağını ifade etmişti. Bu doğrultuda yaklaşık 1,3 milyar dolarlık yatırım anlaşmasının sağlanması bekleniyor. Ticaret hacminin önce 5 milyar dolara ardından 10 milyara dolara çıkarılması hedeflenirken, bu konuda önümüzdeki dönemde atılacak adımların da gündeme geleceği kaydediliyor. Ülkenin önemli ticaret ve yatırım ortaklarından biri konumunda olan Türkiye, son 15 yılda Kazakistan ekonomisine 3,5 milyar dolardan fazla yatırım yaptı. Kazakistan'da 3500'den fazla Türk şirketi bulunuyor. Öte yandan, ziyaret, Tokayev'in Haziran 2019'da seçildikten sonra Türkiye'ye yaptığı ilk resmi ziyaret olacak. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.